Ey Müslüman kardeşim! Tehlikenin farkında mısın? Farkında mısın? Neden mi? Zulmet, vahşet ve dalalet dolu apaçık nedenleri olmasına rağmen böyle bir soruyu sormak pek de mantıklı değil ama yine de yine de yine de tehlikenin farkında mısın? Yahu bir düşün, Noel kimlerin gecesidir? Birçok mazlum Müslüman kardeşlerimizin çocuk, kadın, sivil demeden kanını döken, nice yuvaları yıkan, bir yandan kendi ceplerini parayla doldururlarken, öte yandan sömürdükleri insanların açlıkla burun buruna yaşamalarına neden olan, hatta ölmelerini keyifle izleyen, vampir batının ve onun kuklalarının kudurup kadeh tokuşturacağı kafirlerin gecesidir. Sadece bu seneyi ele alırsak binlerce Müslümanı katlettiler, katlettiler, katlettiler. Ey Müslüman, hala neyi kutlamaya çalışıyorsun? Bu gecenin içeriğine şöyle bir göz atacak olursak, göreceksiniz ki hepsi dünyamızı da ahiretimizi de mahvedecek felaketlerdir. Şirk, alkol, kumar, fuhuş, israf, küfür. Farkında mısın? Hepsi de dinimizce katiyen haram kılınmış büyük günahlardır. Dedik ya, Müslüman Noel kutlamaz.